Telefonumuz hazır mı? Alo.
Ya.
Alo, hayırlı günler efendim, hoş geldiniz.
Hayırlı günler, selamünaleyküm, hayırlı yayınlar.
Ve aleyküm selam, sağ olun. Sakarya'da selamlar efendim, buyurun.
Aleykümselam. Hocam benim Mustafa hocama bir sorum var. Hatta iki tane sorum olacaktı da.
Tabii hemen alalım, hocam dinliyor.
Dinliyoruz. Buyurun efendim.
Mustafa hocam, benim babamla dedem 20 yıldan beri görüşmüyorlardı.
Evet.
Bu Kurban Bayramı'nda babam dedemle barıştı. Dedem babamla barıştı. Dedemin fındık bahçesi vardı. Fındığı toplandı, satıldı. Babam dedeme parasını teslim etti.
40 yılın.
Ondan sonra
40 yılın parasını.
efendim hocam?
Kaç yıllık para teslim etti?
Ne kadar olduğu ben bilmiyorum hocam.
Ha, bu seneki fındığı mı teslim etti?
Evet, evet hocam, evet.
Evet, evet hocam, bu seneki fındığı teslim etti.
Tamam. Tamam.
Sonra dedem babama parasını bulamadığını söylemiş. Hani nereye koyduğumu unuttum oğlum demiş ikinci gidişinde. Ondan sonra dedem çevredeki insanlara hani eve benim oğlumdan başkası girip çıkmıyordu. Büyük bir ihtimalle onlar almıştır diye arkasından böyle konuşmuş. Babam da bunu öğrenince hani dedeme sormuş hani baba sen paranı mı bulamıyorsun yoksa hani beni mi aldı diyerek ben söylüyorsun demiş herkese. Ondan sonra o da hiçbir şey falan söylememiş. Sadece sizin buraya gelip gitmenizden hoşnut değilim. Seninle barıştığıma pişmanım demiş. Bir daha da buraya gelme diye söylemiş babama.
Evet.
Şimdi babam eğer ki böyle bir durumda yani gitmezse suçlanır mı? Ne olur hocam, ben bunu öğrenmek istemiştim.
Evet hocam. Bazen derler ya hocam, yaşlılık zor diye hocam.
Şimdi bunların 20 yıldır görüşmemesi büyük ihtimalle yine bir mal kavgasıdır. Öyle bir şey var mı?
20 sene önce dedem annemi dövdüğü için bu şekilde bir görüşmemezlik olmuş. Evden çıkın demişler.
Ha, gelinin dövüyor yani dediniz.
Evlenmişken bir de anneni dövüyor.
Evet hocam, doğru.
Babaannen hayatta mı?
Babaannem rahmetli, anne babam tek çocuk.
Allah rahmet eylesin. Başka oğulları var mı dedenin, amcaların?
Yok hocam, babam tek çocuk.
Ha, tek çocuk.
Evet.
Ya az önce Nursel Hanım bir şeye dikkat çekti. Yani yaşlanınca hasta oluyorlar, çocuklaşıyorlar diye. Onu idare etmek lazım. Yani insanlar da onun huyunu suyunu bilirlerse inanmazlar zaten.
Kaç yaşında dediniz?
75 hocam.
Ya çok da yaşlı değilmiş aslında yani ama.
Burada bir iftira var. Malına, canına, namusuna zarar geliyorsa mesafe koyabilir ama bence 20 yıl zaten bir küslük hayatı olmuş. Dedenizin yaptığı yanlış, anneyi kızını dövmesi, ardından ya da gelini mi? Gelini mi oluyor? Gelini dövmüş.
Gelini.
Gelini dövmüş. Bu çok çirkin bir hadise. Babanız yine iyi sabretmiş ve barışmaktan yana tavır koymuş. Şimdi de barışmış, yine barıştığına pişman etmiş, iftira etmiş. İmtihan dedi, babasıyla imtihan oluyor. Kötülüğe kötülük her kişinin kârı, kötülüğe iyilik her kişinin kârı. Burada baba oğlu olduğu için araya biz de girmeyelim, siz de girmeyin. Buna rağmen yine de arayı sıcak tutmaya çalışsın.
Evet.
Haklı olduğunu bileceksiniz. Ona hasta gibi muamele edeceksiniz. Barışmaya devam etsin inşallah.
Başka var mıydı sorunuz?
Evet, bir tane daha sorum var. Bu da benimle ilgili.
Hemen alalım. Evet.
Benim evlendiğim adam 3,5 sene oldu. 3 seneden beri eşimden ayrı yaşıyorum ama eşim beni başka bir bayanla aldatıyor. Hatta onunla beraber imam nikahlı yaşıyor. 2 tane de çocuğumuz var. Birisi özel bir çocuk. Ne çocukların nafakalarını ödüyor, ne çocuklarıyla ilgileniyor. Hastalıklarında, sağlıklarında yanlarında değil. Benim mihrimi dahi vermedi. 3 yıl oldu hocam. Yani ben mahkemeye de verdim. Davamız da devam ediyor. Bunların hiçbir şekilde ödemesini sana yapmayacağım diyor hocam. Ben bunları ne yapabilirim?
Bir defa çocuklarına bakmaya mecbur. Size de baştan nafaka mehir vermediyse onları da 3 aylık en azından nafakanızı vermiş olması lazım. Bunları alırsınız ama ömür boyu nafaka istemeyin. Çocuklarınkini isteyin. Kendinizle ilgili öyle bir ömür boyu bir nafakaya hakkınız yok. Onu bilesiniz. Her haliyle adam haram işlemiş. Rabbim size hayırlı gelecek nasip eylesin. Çoluk çocuğunuzun
Amin.
Amin.
geleceğini güzel eylesin. Rızkını bol eylesin. Allah kolaylaştırsın.
Amin.
Mahkemeden hakkınızı isteyin kardeşim.
Amin hocam.
Ya ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar.
Sağ olun.
Hayırlı günler efendim.
Evet, kimi yerde erkek mağdur oluyor, kimi yerde kadın mağdur oluyor.
Biriz. Maalesef hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.